Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Neyin ispatı bu anne? Ha? Kime neyi ispatlamak için geldiniz buraya? Naciye Hanım, siz artık Seyhanlı ailesinin hayatında yoksunuz. Bunu isterseniz o güzel kafanıza sokun ha?
O kadar kolay değil o. Seni ben doğurdum. Burada ne varsa, bu holding, sahip olduğum isim, her şey. Hepsinin arkasında ben varım. Öyle bir kenara fırlatıp atamazsın beni.
Naciye Hanım, benimle inatlaşma. Seni var ya insan içine çıkamayacak hale getiririm, haberin olsun.
Şimdi Vedat Seyhanlı'yı kürsüye davet etmek istiyorum. Kendisi bugünün anlam ve önemine dair bir konuşma yapmak istedi.
Efendim hepinize çok teşekkür ediyorum. Özellikle bu geceye katıldığınız için. Bugün sizler kadar benim için de çok önemli bir gün. Çünkü bugün itibariyle büyük bir sorumluluğun altına imza atıyorum. Sevgili anneciğim ve çok kıymetli kız kardeşim. Onlara da sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Bana sonsuz güvenlerinden dolayı. Çünkü bugün itibariyle Seyhanlı Holding'deki hisselerinin yönetimini bana devrettiler. Yani bundan sonra Seyhanlı Holding'in en büyük hissedarı benim. Çok sevgili babacığım Sami Seyhanlı sağ olsun, var olsun. Biz aile olarak babama minnettarız. Çünkü Seyhanlı Holding'in bugün buralara gelmesinde büyük emeği vardır. Ve bundan sonra da benimle beraber Seyhanlı Holding daha ileri noktalara taşınacaktır. Bu yüzden hepinize bir kez daha çok çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler, iyi akşamlar.